Bulaşmıştır. Bulaşamaz mı bir şey?
Bulaşır olur.
Hayır, daldıysa.
Bulaş. Yani kenarına bulaşır. Onda bakmış sahil güvenlik. Yani mazot hepsinde olduğu için bir mazot var diye.
Bak biraz daha şey şöyle baktım. Şey oldu artık biraz daha çekildi gibi.
Ondan.
Bugün öğle saatlerinde, öğleden sonra bizlere 112 aracılığıyla vatandaşlarımız tarafından ulaştırılan İnkum bölgesinde denizde kirlilik olduğu yönündeki ihbar üzerine biz de arkadaşlar Sahil Güvenlik Komutanlığı, Çevre İl Müdürlüğümüz, Jandarma Komutanlığımız, Belediye Başkanlığımız, Liman Başkanlığımız olmak üzere, Sağlık Müdürlüğümüz olmak üzere bütün ekiplerimizi İnkum'a yönlendirdik. Biz de sahada inceleme yapmak üzere buradayız. Maalesef ilk tespitlerimize göre denize bir yakıt bırakılması söz konusu. Çok üzücü bir olay. Özellikle de şu an 500 metrelik tam sahil kenarına gelmiş durumda kirlilik. Bu noktada da biz tabii bu kirliliğe kimin sebep olduğu yönünde araştırmalarımıza başladık. Sahil Güvenlik Komutanlığımız bu çalışmalarını yürütüyor. Çevre Şehircilik Müdürlüğümüzle beraber tespit etmeye çalışacağız ama çok kolay olmadığını söylemek isterim. Tabii ki çevreye verilen bu zarar hepimizi çok derinden üzüyor. Çevreden öte İnkum gibi çok güzel bizim turizm cennetlerimizden birisi. Özellikle Bartın'ımızın açıkçası tam turizm sezonunda böyle bir şey yaşanması bizi derinden üzdü ama gerekli tahkikatları, idari, gerekirse adli tahkikatları hep birlikte yapacağız. Ama ilk etapta nasıl temizleriz? Onun öncelik ona vereceğiz. Bir daha yaşanmamasını istirham ediyoruz. Çevre, yani kimin yaptığını bilmiyoruz ama gerçekten yapılan şey çok, ya hepimizi çok derinden üzdü. İnşallah bir daha yaşamayız.
Sayın Valim, denize girişler yasaklandı İnkum plajı için. Bu yasak hafta sonunda devam edecek midir?
Şimdi Sağlık Müdürlüğü ekiplerimiz de numune aldılar.
Tamam, getirsinler karşılarsanız.
Büyük ihtimal bakacağız. En son birkaç saat içerisinde karar vereceğiz. 2 gün yasak getirebiliriz duruma göre. Yani temizleyemezsek bu şartlarda denize girmek vatandaşlarımızın sağlığı açısından da büyük sıkıntı yaratıyor. Biz hiç kimsenin sağlığını tehlikeye atmak istemeyiz. Ama bu noktada da gerçekten bu çevre kirliliğine sebep olanlarla ilgili de gerekli araştırmaları sonuna kadar götüreceğimizi de tekrar ifade etmek istiyorum.
Efendim bir kimyasal söz konusu herhalde.
Hepimize geçmiş olsun.
Mazot o kimya.
Ya mazot ilk etapta, yani ilk tespitler görünümü, kokusu, mazot olduğu yönünde.
Görünen o koku.
Bir kaçakçılık gibi bir durum söz konusu mu şu anki belirtilerde?
Yok, hayır. Ya öyle bir şey tespit edemeyiz zaten. Şu an bizim ilk tespitimiz neden kaynaklandığını tespit etmeye yönelik ve mazot olduğu. Yani açıklarda gördüğünüz gibi açıkta İnkum açıklarında 7 tane gemi var.
Ama bu söylediğim gibi tekrar söylüyorum, bunun tespiti çok kolay değil. Arkadaşlar numune alacaklar ama kolay olmadığını da söylemek isterim. İnşallah bir daha yaşamayız. Çünkü İnkum gerçekten dediğim şekilde Bartın'ımızın çok güzel cennet köşelerinden bir tanesi. Hepimize geçmiş olsun. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.
Oraya gönderin dediler de.
Tamam, göndersin.
Başkan dönüş yapacak sonra. Onunla bir görüş.
Gerekirse Bakan Bey üzerinden şey yaparız ya. Tam ona bir hızlansın, ona göre.
Bana bilgi ver.
Ona 7 tane açıkta gemi var değil mi? Şu an sahil güvenlik orada mı?
Ama gece yapsa gündüz gitmeye niye geliyor?
Ama açıkta yok yani.
Açıkta yok.